Bugün faizler %19. %6'ya siz kimin adamısınız diyenlere bugün bizim sormaya hakkımız yok mu? Onun 3 katından fazla faiz ödetiyorsunuz bu millete. Siz kimin adamısınız? Asıl siz kimin adamısınız? %19 faiz arkadaşlar. Bu Merkez Bankası'nın uyguladığı rakam. İşte böylesine bunalılmış bir dönemde Deva Partisi yola çıktı ve şunu söyledi'' Ey vatandaş, 2001 krizinden bu ülkeyi çıkartan kadrolar bizde. Geçmişte yaptık gene yaparız dediler. 2007-2008 dünya mortgage krizi, küresel finans krizi yaşandı. O küresel finans krizinde Türkiye'yi o kriz teğet geçti. O krizin teğet geçmesini sağlayan Ali Babacan ve ekibiydi. Türkiye'yi 2500 dolardan 12.600 dolara çıkartan Ali Bey'in ekibiydi. Şimdi deniyor ki, efendim biz o dönem başbakandık. Başbakan size yol vermeseydi siz ne yapabilirdiniz? O sizin değil, hükümetin, AK Parti'nin başarısı. Tamam, 5-6 senedir Ali Babacan yok, 7 senedir yok. Madem sizin başarınız, buyurun meydan sizde,yetki sizde, meclis sizde, saray sizde, bakanlıklar sizde, Merkez Bankası sizde, hazine sizde. Şimdi de yapın görelim. Niye yapmıyorsunuz? %6'lık faizi %18'e, 19'a çıkarttınız.